Üçüncü VTR'mize geçiyorum efendim. Gelinlerimden Yeşim, kayınvalidesi hakkında yaptığı açıklamayla yine herkesi şaşırtacak, izleyelim. Eyvah eyvah.
Bizim yine her zamanki gibi altın muhabbetleri. Hani düğünlerde bazen olur ya, hani gelemeyen edemeyen oluyor böyle. Yine gelemeyen böyle tanıdıklarımız, eş dost, sen git benim kayınvalidemi tanıdıkları için. İşte hani bize vermesi için altınları ona teslim et. Hani biz gelemedik, hediyemiz de burada şeklinde. Bunda işte şeyler toplanıyor. Altınlar. Bir gün de bir düğüne gitmiştik böyle, onların bir düğünüydü. Ondan sonra her gelen bana şey yapıyor. Ya işte yeni gelinimiz Yeşim'cim biz gelemedik, hediyeni ben kayınvalidene verdim. Bir oldu, iki oldu, üç oldu, beş, böyle. Duydukça böyle şoktayım, duydukça şoktayım. Her gelen bana altın verdiğini söylüyor.
Sana takı vermiyor mu sana?
Yok, benim altından altından haberim yok ki. Toplamış hepsini. Ben artık o dönem duymaktan bıktım artık bu tür şeylere. Ben bıktım, gerçekten bıktım bunları duymaktan ya. Altın deyince böyle zaten böyle sinirlerim oynuyor. Hadi inkar et de daha ben orada söylemediklerimi de söyleyeyim.
Aa.
Hadi inkar et. Ben daha eksik söyledim. 3'te 1'ini anlattım.
Ne diyorsun ya?
Kollarım böyle dolu doluydu yani.
Sana ne? Sana ne? Sana?
Bana onlar hediye. Nasıl bu sana ne?
Sana ne? Zamanında sen mi gittin de altınları biriktirdin?
Ya.
Zamanında gittim, ben gittim, ben taktığım altınlar bana geldi.
Hani oğluşum oğluşum diyorsun ya, oğluna geliyor, oğluna gelen de bana gelecek.
Oluşum oluşum diyorum da anam yavrum lüks düğün yapmasaydın, lüks eşya almasaydın, havalarda uçmasaydın, altınını dalaydın, yatını dalaydın, katını dalaydın.
Havalarda nasıl uçtu kız?
Bana mı güveniyor?
Oğlun gösterişi seviyorsa, lüksü seviyorsa bu benim suçum mu?
Sen ne diyorsun sen?
Ben mi yapıyorum?
Sen ne diyorsun?
O mu dolduruyor?
Hayır, bana diyordu ya, anasının evinde, babasının evinde böyle lüks mü yaşıyordu bilmem ne.
Ha, sen ne diyorsun?
Demek ki neymiş? Oğlu bana bu hayatı sunmak istiyor. Her şeyi benim üzerime bırakıyor ya. Sen lüksü seviyorsun, sen şöyle şu arabaya biniyorsun, şuraları istiyorsun, lüksü seviyorsun. Hayır, oğlun sadece böyle yaşatmak istiyor.
Sen istemedin.
Ben dedim düğün ne istiyorsan yap. Benim gelinliğime karışmayın. Sadece tek istediğim bu.
Gelinliğini de bedava aldık Allah.
Hayır dedim ki tasarımını, şeyini bana bırakın. Ben sadece istediğim bir şey olsun, ona karışmayın.
Kendi yap.
Düğün yeri iyi bir yer mi olmuş, kötü bir yer mi? Bütçeniz neye yetiyorsa onu yapın dedim. Hiç karıştım mı? Ben ağzımı açtım mı? Benim eşim beğendi, eşim karar verdi, her şeye o karar verdi.
Ya gelinliğe ne oldu onu söyle.
Yaptırdım, istediğimi de yaptırdım.
Yaptırmış, ne var? Sen ondan boş ver şimdi. Altınlar nerede bacım?
Heh.
Altınlar mı? Altınlar bende.
Ama nasıl ya?
Kıyamam. Bende.
Ya ama gerçekten Demet Hanım, ben bir şey yapmak istiyorum. Hani yapmayacaktım ama beni sen zorluyorsun.
Eyvah.
Ben artık her şeyi not alacağım ya.
Ay.
Hani biz buraya gelirken anlaştık ya. Hani Üç tane şey, üç kişiye bölecektik ya altınları.
Ha.
Buradan ortaya çıkardığın her şeyin notunu alacağım. Geçen sefer de bir tane bileziği kesmiştim ben. Ben adaletliyim ya, madem anlaştık. Üçe bölüyorduk. O böldüklerimizin hesaplamasını yapacağım. Bir tane gitti.
Sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Bir tane bilezik gitti. Bugün de bir tane kaybettin. Daha bakayım neler çıkacak ortaya. Hepsini tek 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 not alıyorum. Ben yine adilim.
Benim oğlum varken sen ey!
Ben adilim. Neyse hepsini düşeceğim buradan tek tek.
İstemiyor ki zaten kadın. Al hepsini diyor.
Ben seni tınlamıyorum bile. Ben sana bir şey söyleyeyim. İnci Hanım deminden bir şey söyledi. O konuya geleceğim. Dedi ya yıllardır kredi ödüyorum. Ben de yıllardır bankaya borç ödüyorum. Benim altın soruyor bana. Hesap soruyor.
Bankadaki paralarını da ödesene kredini.
Ben seninle gittim. Benim kulaklarım duymuyor 10 senedir. Cihaz almaya gittik. Değil mi? Seninle gittik.
Evet.
Oğlumu kandırdım. Bana o cihazı aldırmadın. Şimdi de bir lafı 9 kere söyle diyorum. Aa da şey kandır.
Evet.
Ciddi misin sen?
20 bin lira.
Ben aldırmamışım, ben aldırmamışım. Kendi dedi ki bana, çünkü oğlundan o parayı alacak ya. Diyelim o cihazlar 12 bin tuttu. Ben dedim ki yani sağlık bu, sağlık konusunda şey yaşama. Başka şeye tamam derim ki.
Kendi aldırmadı kendi kendi.
Başka şeye diyebilirim hani biraz daha uygun olsun. Ama sağlıkta ben bir şey yapmam. Ben yapsam bile oğlu izin vermez. Ben bir şey demedim. Bu artık oğluyla yine her zamanki gibi arasında ne konuştuysa bilmiyorum. Yok bizim orada daha uygunu var, ucuzu var dedi. Sonra ne oldu? Bir karampole geldi. Yine sesi soluğu kesildi.
Ha.
Nuray abla elmas da hep gösteriliyor.
Sağlık.
Dikkatini çekiyorsun hep böyle Beyhan abla.
Yalan, yalan, yalan. He, yalan.
Tarla almaya parası var.
Oo!
Tapu işlemleri yaptırıyor ya. Bankaya gelince param var çatla diyor ama kulağına sağlığına
Oo!
Araba alacağım, araba.
gelince demek ki neymiş?
Sen
Bize gelince sağlıktan hani naz yapıyor, naz bize naz yapıyor.
bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Kız bir dakika söyleyeceğim.
Sen niye rahatsız oluyorsun ki?
Benim kulak cihazım nerede? Nerede?
Sen ya paralarını alsana.
Kulak cihazım nerede? Evraklarımı, her şeyimi çıkarttırdılar. Yemin billah.
Almadım.
Doktor. Daha benim kulak cihazım yok. Vallahi de duymuyorum, billahi de duymuyorum.
Ama Beyhan Hanım bir dakika bak.
Bu gerçek.
E peki konu komşu sonra düğün yapmak için getirdiler ya, o altınlarla al kendine cihaz. Onları koymuşum, bunlara da vermiyorsun. Al onlarla cihazını.
Veremem. O benim altı kefin param.
Kenara niye koydun?
Bunlar işi gözüken kısmı.
Veremem.
Aşkım öyle insanlarda o kefen param diye onlara hiç dokunmayacaksın Nuray abla.
Değil mi?
O
Dokunmayacağım.
Hayır hayır, benim kayınvalidemin
altınların hiç konumuzla alakası yok.
Dokunmayacağım bak.
genelde sağlık taktiğidir birazcık.
Kadın.
Yapar, ajitasyon yapar.
Bak şu kızcağızım çocuğumun beşiği yok dedi. Benim torunum var.
Bana beşik mi aldın?
Gün ola harman ola. Ne olur ne olmaz.
Yani ona mı saklıyorsun?
Yani yarın öbür gün bir şey olur. Torunuma harcarım.
Bence işinize geleni duyup işine gelmeyeni duymuyorsun.
Evet, genellikle.
Ki neye? Neye?
Cihazım yok diyorsun ya. Bak şimdi duymadın anladın da.
Ne dedim ne anlamadım.
Bak bak görüyor musun?
Sümeyye'ye bak sen yeni gelin.
Evet.
Hayır biz arka odada konuşalım duyar.
Bakalım o zaman kim sözünde duracak, kim sözünde durmayacak. E göreceğiz o zaman. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.